Kıymetli temsilcileri, çok değerli akademisyenlerimiz, değerli jüri üyelerimiz, aramızda bulunan çok kıymetli misafirler, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, değerli gençler.
If you desire, if you believe. Europe's largest wedding dresses.
Ülkemiz son yıllarda gelinlik, damatlık ve abiye sektöründe öncü bir konuma geldi. Fason dikim hacmiyle sektörde başı çeken Çin'den sonra Türkiye ihracatta ikinci sıraya yükseldi. Biz İzmirliler için daha önemlisi, Türkiye'de gelinlik üretiminin %70'i şehrimizde gerçekleşiyor. Her geçen yıl üstüne koyarak büyüyen bu başarılı tabloya IF WeddingFashion fuarıyla bir tuğla da biz koymaya gayret ediyoruz. 17. kez kapılarını açan IF WeddingFashion bu yılda dünyanın dört bir yanından yerli ve yabancı sektör profesyonellerini İzmir'de buluşturuyor. Hedefimiz net. Sektörde üretim yapan firmaları perakendeci, toptancı ve zincir mağazalarla bir araya getirmek. Böyle fuarımıza paralel şekilde 14.sü düzenlenen gelinlik tasarım yarışmasıyla İzmir ve Türkiye'nin farklı şehirlerinden tasarımcıların yaratıcı fikirlerini hayata geçirebilmeleri için bir kez daha kapılarımızı açıyoruz. Tasarımın İzmir'in büyüme dinamizminin temel kaynaklarından biri olduğunu biliyoruz. Genç tasarımcılarımız moda sektörüne taze bir nefes ve yeni renkler vermeye devam ediyor. Özetle bu yılda dop dolu bir fuarla 4 gün boyunca gelinlik, damatlık ve abiye sektörünün kalbi İzmir'de atacak.
Doğan. Moda yazarı, vitrin tasarımcısı Sayın Ümit Temurçin.
Emeği geçen tüm değerli manken arkadaşlarımız, tüm kıymetli tasarımcılarımız ve onları sahneye hazırlayan çok değerli koreograflarımız için kocaman zor derken bunu kastetmiştik. Hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden kıymetli. Bizleri bu güzel atmosferde, bu harika defileyle buluşturdukları için. Gerçekleştiriyor. Bir hayalin daha gerçek olduğu anlara hep birlikte tanıklık ediyoruz. Ödülünü almak üzere ilerliyor.
Oluyor. Birincilerimizi, ikincilerimizi ve üçüncülerimizi yan yana görmek üzere böyle podyumun ortasına hep birlikte kazanan Sayın Aslıhan Yıldırım ve birincilik ödülünü kazanan Sayın Sercan İzci bizlerle, jürimizde. Güler yüzler, wedding, gelinlik, damatlık ve abiye giyim fuarı hepimiz için hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz.
Ufacıksın maşallah, pire gibi. Hadi çabuk çekin.
Ve tüm kıymetli misafirlerimizi artık
Teşekkür ederim. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Çok güzel gözüküyor, şıkır şıkır içerisi. <laughs> Hayırlı olsun, bereketli olsun inşallah.
Kolay gelsin. Görüşürüz.
Sağ olun. Tebrik ederiz. Kolaylıklar dileriz inşallah.
Tekrar merhaba.
Evet.
Tekrar merhaba.
Tamam.